İlimizde yaşayan engelli vatandaşlarımıza din, dil, ırk, cinsiyet, siyasi veya başka fikir, ulusal, etnik köken ayrımı yapılmaksızın çeşitli alanlarda eğitim vererek onları kendilerine yeten, sağlıklı iletişim kurabilen, ülke ekonomisinde yerini almış ve topluma entegre edilmiş bireyler haline getirmek amacıyla iki bin on dört yılında Çorum Belediyesi Engelli Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi açılmıştır. Hizmet vermeye başladığı günden bugüne engelli bireylere gerek eğitim, gerekse sosyal hayata adaptasyon konusunda destek olmuştur. Bu bağlamda hayatın ritmini yakala sloganıyla yurdun dört bir yanında yöresel halk oyunları gösterimiz gerçekleştirilmiştir. Gösterimizde solo parçaların seslendirilmesi ve mehteranla altı farklı yöreden halk oyunu, zeybek, misket, çayda çıra, roman havası, Kafkas dansı ve atabarı sahnelenmiştir. Kalabalık bir ekiple sahneye koyduğumuz halk oyunları gösterimizin uzun bir hazırlık dönemi oldu. Bu süreçte zorlandık, yorulduk ama kendine güvenmeyi, başarmanın hazzını, en önemlisi öğrenirken eğlenmeyi keşfettik. Her anımızda yanımızda olan belediye başkanımız Doktor Sayın Halil İbrahim Aşgın'a sonsuz teşekkürlerimizle.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal.